Buradan başlıyoruz yani.
Kayıt. <laughs> Şimdi bütün yolu buff'la mı yürüyeceksin sen? Ha?
Sürekli ceplerimi kontrol ediyorum.
Neden kontrol ediyorsun?
Merhaba.
Merhaba. Bu kim? Sen kimsin abi?
Ben kim?
Ananı sikeyim. Anahtar kaldı.
Kalsın. <laughs> Zaten gidiyoruz. Yani bir kat ineceğiz.
Olmaz, video çekiyoruz ya, asansörde gözükmemiz lazım. Vlog kuralları abi bunlar. Saat gecenin 3'ü. Amına koyayım, kart bilgilerim gözüktü ya. Of. <laughs> Bir kat ineceğiz ama
Evet, nasıl geç kalabiliriz diye uğraşıyoruz.
asansöre binmek zorundayız. Ceket iyiymiş, yeni mi aldın?
Ceket hediye ya.
Kimden?
Suriyeli birinden aldım.
<laughs> Abi gecenin üçünde biz nereye gidiyoruz şimdi? Gecenin üçünde niye gidiyoruz, evet.
Nereye değil, niye gidiyoruz? Aynen.
Ankara'ya gidiyoruz. Çünkü Uşak'tan otogara geçeceğiz evden. Ankara'ya. Ankara'dan da Uşak'a geri döneceğiz ama otobüste değil bu sefer. Ne olduğunu söylemeyeceğim.
Yürüyerek.
O bir dahaki videoda sürpriz olacak. Ama yürüyerek döneceğiz. Ama balkonda oturanlar falan şimdi şey diyorlar. Amına koyayım, eline kamerayı almış. Bu gecenin bu saatinde <laughs> mal mal konuşuyorlar.
Gecenin bu saatinde balkonda oturmasın o zaman. Nasıl?
Adam sigara içiyor kanka belki.
İçmesin abi.
CS oynadı, sigarasını içiyor balkonda.
İçmesin abi. Sağlığa zararlı. Bir tane de ben yakayım abi.
Doğru yani. <laughs> Ama lafı çıkarmak zorunda kalırsın.
Ya.
<laughs> Bu yüzünü gösterme ya, çok kasıyor abi. BYK alacağım ya.
BYK kim?
Oy. Neyse adını söylemeyeyim tamam şimdi. <laughs>
Bunu dedikten sonra söyleme bence zaten.
Arkadaşlar bu Only the Dead Sea. Bu okunuş ne abi? Doğru. Herkes öyle diyor ama.
Sadece ölüler görür.
Hayır.
Heh.
İngilizce okuşu ne? Herkes Only the Dead Sea diyor ya zaten.
Tamam öyle işte.
Hayır. Normal okunuş. Yavaş yavaş.
Only the Dead Sea.
Tamam, biz hızlı okuyoruz ama.
Ne ya?
Only the Dead Sea.
Aynen.
<laughs>
Gördüm. <laughs>
Kanka tam şey tipi vardı. Çıkarak bize bıçaklayacak amına koyayım. Tam o tip vardı. Neyse biz otogara gidince görüşürüz. Bye bye. Gözüküyoruz mu lan acaba?
Görünüyoruzdur.
Görünüyoruz herhalde.
Işık tersten geliyor da.
Şimdi ikimiz de hiç Ankara'ya gitmedik.
Ben Ankara'da oldum.
<laughs> Ama adam Ankara'da oldu. Ama hiçbir yeri bilmiyoruz. Otogara bile. Çanakkale bile gitmedik.
Aynen.
Çanakkale alakalı. Anıtkabir'e bile gitmedik.
Evet.
Ankara'da neyi meşhur ki bir de?
Bakalım.
Neyi yiyebiliriz yani Ankara'da?
Ben sana söyleyeyim ne yiyeceğimizi.
Ya biz ne yeriz?
Simit poğaça.
Ha, yani.
Ha, yolda gelirken Hüdapar'ın binasını görmüş ilk defa Uşak'ta. Caddede olduğunu biliyordum ben de işte. Ben de gördüm ilk defa önünden geçtim. Önünden geçerken bana şey dediler. Broşür verdiler. Vermeyin dedim.
Aspava.
Asfa ne lan?
Ne bileyim oğlum, Aspava yazıyor.
Kanka o pahalı bir şeye benziyor. Siktir et. Bütün param motora gitti.
Efelek sarması. Beypazarı güveci. Ben bunu yemem.
Aa Beypazarı lan. Ankara'da işte.
Soda.
Ankara Beypazarı ha.
Burada da satılıyor.
<laughs> Hayır orada üretiliyor ya.
<laughs> Tamam, orada içeceğim bir de. Bakan farkına.
Tamam. Bir de fabrikasına gidelim değil mi?
Ya, aynen.
Beypazarı'nda blok gelsin o zaman. Fabrikayı gezelim.
Kanka çok da bir olayı yok ya.
Anıtkabir'e gideriz.
Anıtkabir'e gideriz.
Aynen. Bir atamın yanına gideriz.
Zaten gerisine gidersek.
Herkes diyor ki abi ölmeden önce net gidin. Gidilebilecek bir yer. Türkler için yani. Biz de deneyimlemiş oluruz. Gideriz. İşte her neyse caddede geziyordum.
Evet.
Hüdapar'da şey dağıtıyorlar. Pankart dağıtıyorlar. Ben vermeyin dedim. İlla verdi adam bana. İyi dedim. Ben de gözünün önünde yırttım, çöpe attım. Sonra bana dövecek gibi baktılar. Ben de gittim. Ama sonra birkaç kişi gelip beni tebrik etti.
Bir de ben seni tebrik ederim.
Orada tanıştık. <laughs>
<laughs>
Götüm kalkmış ama falan. Bizim otobüs rötar yaptı herhalde. Normalde bu saatte geliyor.
Giderken yapmasın da.
10-15 dakika önce geliyor yani rötardan. Çay çekme.
Beypazarı içi. <laughs>
<laughs> Onu Ankara'da yaşa.
Geliyor geliyor. Otobüs değil mi?
Ha, tamam. Aynen otobüs.
Tabi bu dayı şimdi mesela geliyor ya.
Ha.
5 dakika durup geri mi gidiyor?
Kanka direkt duruyor.
Ha.
Mola veriyor 10 dakika.
Ha.
Yolcular alıyor direkt gidiyor. Yolcuları bırakıyor alıyor gidiyor.
Araba dinlemiyor mu?
Araba hiçbir zaman durmuyor.
Yolda giderken o zaman kesin hararet yapar bizim şansımıza.
Benim <laughs> yolda kalırız ha.
He.
Satışı yapamayız.
Aynen. Gidemeyiz.
Gidip gitmemiz lazım.
İşte yapmasın bir şey. Bir şey olmaz ya.
Benim enişte şey otobüs şoförü. Bu Anadolu'da çalışıyordu hatta.
He.
Ne oluyor biliyor musun kanka? Şimdi otobüste hazır bekleyen 3 tane şoför oluyor. İkisi altta yatıyor.
He.
Biri otobüs sürüyor. Sırası geldiğinde değişiyorlar.
Yazık la adama.
Değişiyorlar. Paydos dendiği zaman örnek veriyorum adam Muğla'ya mı gitti? Muğla'da mı? Şoför diyor ki ben orada paydos vereceğim diyor. Şoför duruyor, otelde iniyor, yatıyor. Sonra başka gelen arabaya biniyor.
Hadi ya.
Aynen. Onu planlıyorlar ama yani. O planlı bir şekilde oluyor.
İyi, iyiymiş la.
Ama sürekli yoldasın.
Aynen.
Ve ekstra mesai parası da almıyorsun bunun için mesela. Enişte mesela 2 hafta falan gelmiyordu bazen.
İkram var mı?
Var.
<laughs>
Anadolu'da direkt dondurma veriyorlar kanka.
Dondurma vermesin bu saatte bize.
Ben dondurma severim ya, versin.
Ben çay içerim.
Yeriz. Çay da var. Ya dondurma veriyorlar. Aynen.
<laughs>
<laughs> Ankara'da görüşürüz. Bay bay.
Ben bir sigara iç.
Abi şimdi Kızılay'a geldik. Burada ikimiz de ilk defa gidiyoruz. Bilmiyoruz yani şehri. Şimdi bir yerde oturup kahvaltı yapacağız da şeye düşünüyoruz. Sikmeseler bari. Çok göte girmese diye düşünüyoruz ama bakalım uygun bir yer bulacağız. Kanka nasıl şehir? Beğendin mi Kızılay'ı?
Çok iyi.
Çok mu iyi?
Aynen.
Ben köyüme dönmek istiyorum diyordun az önce.
Mümkünse hemen gidelim buradan.
Gideceğiz, gideceğiz. Ama şimdi kahvaltılık bir yer bulmamız lazım. Sonra motor satışına geçeceğiz kahvaltıdan sonra çocuk gelecek. O zaman da görüşürüz. Evet, notere geldik agam şimdi. Biz Uşak'tan geldik. Otogar'a gittik. Otogar'dan Kızılay'a gittik. Kızılay'dan notere geldik. Adam bir evden notere gelemedi amına koyayım ya.
Doğru.
Baydı ama. Bekle bekle sıkıldım yani. Daha bir de felaket sıra var noterde. Biz hafta sonu geldik. Pazar günü nöbetçi notere. Çok sıra var yani. Bayağı işlem var. Daha bir de onu bekleyeceğiz. Vay amına koyayım. Kaç para yakacak acaba? Bir de o dert var.
Çok yakmaz ya.
Bir depo gider net. Bence.
Bir depo net gider. Fazlası olabilir.
Basarsan.
Basarsan değil. 400 kilometre desen.
Ki 400 geçecek, biz de otogara falan gideceğiz.
He.
Bir de şey var. Ben motor alacağım ama daha hiç kullanmadan mı kullanacak amına koyayım? Buradan Uşak'a o sürecek.
Ehliyet alsaydın da sen sürseydin o zaman. Allah Allah.
Abi ehliyet mi sürüyor motoru?
E alsın o zaman, ben giderim otobüsle.
<laughs> Ben geri otobüse döneceğim.
<laughs>
O zaman gelsin bir satış yapalım.
Ben gideceğim Uşak'a. Bir uyuyacağım, sonra gelecek arkadaş.
Sonra kendi motorumu bir de almaya gideceğim.
Aynen.
Hayata bak amına koyayım. Neyse gelsin bir satış yapalım.
Benim dükkandan eve gidene kadar da ceza yedin mi? Oo.
Oo, tadından yemez. Ben bir kredi daha çekerim artık ceza ödemek için.
Aynen.
Artık Rocco ödeniriz tamamen ceza ödemekten. Aa geldi. Dostlar şimdi otogara indik. Arkadaşı bekliyorum, beni alacak. Bana dedi ki sana bir sürprizim var. Seni güzel bir şeyle alacağım dedi. Bakalım bir onu bekliyorum neyle alacak. Abi bir şey geliyor ama. Dur bakalım. Oğlum bunu nereden buldun?
Bizde her türlü yol var amına koyayım.
Oğlum nereden buldum? <laughs> Ben bunun kardeşini aldım geldim az önce.
Gel.
Evet dostlar, şimdi ben eve geldim. Aslında eve dün geldim ama video çekmeyi unutmuşum, kapanış yapmayı. Onu da editlerken videoyu fark ettim yani sonradan. Dedim ki bir kapanış yapayım. Aslında biz satış yaparken sorun yaşadık. Ben satışı bugün alabildim dün motoru getirmemize rağmen. Aldığımız arkadaş üstünde rehin varmış, motorun kredi çekmiş, rehin varmış. Onu kaldırtamadı hafta sonu. Bugün kaldırttı. Sonra vekalet verdi vesaire. Biz satışını aldık ama motorun sonuçta. Şu an benim üstüme. Bir sonraki videoda motorun ne olduğunu çekeceğiz. Detaylı bir şekilde neden bu motoru aldım. Onun da videosu gelecek. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz içeriğin gelmesini isterseniz videoyu beğenin, abone olun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.